Dediler ki siz de ancak bizim gibi beşersiniz. Kuşkusuz ki Rahman hiçbir şey indirmemiştir. Dikkat edin, kuşkusuz ki Rahman مَا اَنْزَلَ الرَّحْمَٰنُ مِنْ شَيْءٍ. Rahman olan Allah hiçbir şey indirmemiştir. Dolayısıyla bunlar Allah'ı bilen, Cenab-ı Hakk'ı, Hakk'ı hatta Rahman olarak tarif eden bu kimseler peygamberlere in entum illa tekzibun, siz ancak yalan konuşuyorsunuz dediler. Bu e, bildiğiniz deizmin ta kendisi. Adı yeni olsa da kendisi çoktan beri olan, çok eskiden, peygamberlerin varlığından beri olan ve peygamberlere karşı onu reddeden, onları inkar edip söz güya Allah'ı e, kabul eden bir anlayış, küfrün ta kendisi olarak Cenab-ı Hakk'ın dilinde ki Allah Azze ve Celle bunları kafir olarak bize anlatıyor. Peygamberlerini yalanlayan kimseler olarak bize anlatıyor ve diyor ki فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, onlar seni yalanlıyor değiller aslında. وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. Bunlar aslında Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar. Cenab-ı Hakk'ın emirlerini, yasaklarını hayatlarına taşımak istemediklerinden, hayatlarında buna yer açmak istemediklerinden, buyruk sahibi olarak Cenab-ı Hakk'ı kabullenmek ve onun boyunduruğu altına girmeye yanaşmadıklarından peygamber faktörünü reddedip güya Allah'ı kabul ederek ara bir yol ile kendilerini tıpkı kafirler gibi rahat ve özgür yaşamın içerisine bırakmak istiyorlar. Adına da bir isim koyuyorlar. Hiç fark etmez hangi isim koyarlarsa koysunlar, peygamberleri yalanlayanlar. Allah Azze ve Celle'yi yalanlamak için peygamberleri yalanlamışlardır. Peygamberleri inkar edenler, reddedenler Cenab-ı Hakk'ın hükümranlık haklarını, Cenab-ı Hakk'ın onlara emir ve yasaklarını, hükümlerinden kurtulabilmek için, dolayısıyla asıl düşmanlıkları Cenab-ı Hakk'a karşıdır.